Diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan. Bu hafta diplomatik çevreler en çok neleri konuştu? Bizler diplomatik ajandaya hangi notları düştük? Tek tek anlatmaya başlayalım. İlk gündem maddemiz Münih Güvenlik Konferansı. Şubat ayında gerçekleşen güvenlik konferansında konuşma yapılan salonlar boşluklar gördü ama koridorlar doluydu. Nedeni ise arka kapı diplomasisi. Hangi ülke hangi gündemle oturdu masaya? Hepsini izleyelim. İkinci Dünya Savaşı sırasında görev yapan von Kleist Hitler'in düşmanıydı. 22 yaşındayken üniformasının içine bomba düzeneği taktı, İntihar bombacısı olup Hitler'i öldürecekti. Başaramayınca içerisinde yer aldığı Stauffenberg grubuyla 1944 yılında odasına bomba yerleştirdi. Suikast başarısız oldu ancak babası da dahil grup üyelerinin öldürülüşüne şahit oldu.
Da ist man mit seinen Leuten zusammen.
O adamlar benimle beraberdi. Aynı kurşunlara göğüs gerdik.
Selbe Kugel greift einem um die Ohren und diese Leute, für die man Verantwortung trägt,
Savaşta olan olur. Hepsi ya yaralandı ya öldürüldü. Çok büyük tecrübeydi. Bir şey öğrendim. Hayatta en değerli şey kan ve hayat.
für die man Verantwortung trägt, ja.
Genç, bilgisiz, apolitik taktiği yaparak 4 ay kaldığı hapishaneden kurtuldu. Terk ettiği Almanya'ya dönünce de bir daha savaşlar yaşanmasın diye Münih Güvenlik Konferansı'nı kurdu. 1963 yılından bu yana Münih Güvenlik Konferansı aynı gündemle toplanıyor. Dünya sorunlarına diplomatik çözümler bulmak. Tarihten baktık, bir de bugüne gelelim. Bu sene Münih Güvenlik Konferansı'nda neler yaşandı onlara bakalım. Bu senede ajandalar açıldı, konuşma yapılan büyük salonlar boşluklar gördü ama arka kapı diplomasisi koridorları tıklım tıklım doldurdu. Heyeti gibi ajandası da kalabalıktı Amerika'nın Münih'te. Pence önce Trump'ın selamını iletti.
Size Başkan Trump'ın selamını getirdim.
Salondan çıt çıkmayınca Amerika'nın beklentilerini.
Avrupalı partnerlerimiz için bizimle ve İran halkıyla omuz omuza durma zamanı geldi. Avrupalı partnerlerimiz için bize katılma ve nükleer anlaşmadan çekilme zamanı geldi.
Amerika ve Avrupa arasındaki soğuk rüzgarlar gün yüzüne çıktı.
Alman Şansölye Merkel, Münih'te Trump politikalarının karşısında böyle durdu.
Ich sehe die ballistische Raketenprogramm, ich sehe den Iran in Jemen und ich sehe vor allen Dingen den Iran in Syrien.
İran'ın zararlı ve külfetli etkilerine sahip olduğumuz tek antlaşmayı feshederek mi ulaşabiliriz yoksa belki bu noktadan başka bölgelere baskı yaparak mı?
Die einzige Frage, die zwischen uns steht, den Vereinigten Staaten von Amerika und den Europäern.
Merkel'in gündeminde Alman arabaları da vardı.
Und diese Autos werden gebaut in den Vereinigten Staaten von Amerika. South Carolina ist einer der größten, dort ist das größte BMW-Werk, nicht im Wald, in South Carolina.
Otomotiv endüstrimizle ve arabalarımızla gurur duyuyoruz, duymalıyız da. Eğer Güney Carolina'da ürettiğimiz arabalarımız Amerika'ya tehditse bu bizim için biraz şok edici.
Und South Carolina liefert wieder nach China.
Merkel Trump'ı eleştirirken Trump'ın kızı Ivanka Trump Merkel'i işte böyle dinledi.
Ben kelime kelime müzakere ettim nükleer anlaşmayı. İnsanlarımız füzelerle yıkanırken biz kendimizi kılıçla mı savunacağız?
İran'ın Münih ajandası nükleer anlaşma, İsrail'e seslendi, savaş geliyor dedi. İran Dışişleri Bakanı Zarif'in Avrupa'ya da mesajı vardı.
Avrupa eğer Amerika'nın tek kutuplu dünyasına karşı yüzmek istiyorsa ıslanmayı göze almalı.
Well,
Ben ne dersem diyeyim, siz istediğinizi yazacaksınız. O yüzden yazın.
so do it.
Rus Dışişleri Bakanı Suriye sorusuna cevap vermedi ama Münih konferansı Rusya ve İngiltere arasında Skripal krizi sonrası ilk temasa sahne oldu. Rusya Dışişleri Bakanlığı Yardımcısı Vladimir Titov, İngiltere Orta Doğu ve Devlet Bakanı Alan Duncan'la görüştü. Türkiye'nin YPG konusunda taviz vermeyeceği Münih'te gündemdeydi.
We have respect for the
Milli Savunma Bakanı Akar şöyle konuştu.
never ever we are thinking any kinds of
Asla ama asla sade vatandaşa bir operasyon düşünmüyoruz. Kürtlere, Araplara düşünmüyoruz. Onlar bizim kardeşimiz.
brothers, all of them.
MH17, Ukrayna Donetsk civarında düşen Malezya uçağı, Hollanda ve Avustralya Rusya'nın düşürdüğünü söylüyor. İşte Hollanda'nın Münih gündemi de bu oldu. Hollanda Dışişleri Bakanı Blok, Lavrov'la buluştu ve iki ülke arasında düşen uçağa ilişkin sorumluları bulma konusunda resmi görüşmeler yakında başlayabilir. Amerikan Başkanı Donald Trump Avrupa'ya seslendi. Yabancı DAEŞ'lıları geri alın yoksa hapishanelerden salmak zorunda kalacağız dedi. O günden beri de Avrupa bu soruyu soruyor. Yabancı DAEŞ'lılar geri alınabilir mi? Alınırsa nelerle karşılaşırlar?
Haklarında tezler yazıldı, kitaplar basıldı. DAEŞ'li yabancılar, dünyanın ötelenen gerçeğiyle artık yüzleşme zamanı geldi. Yabancı DAEŞ'lılar ne olacak?
She congratulated us.
Amerikan Başkanı Trump'ın bir tweetiyle dünya gündemine düştü. Trump Avrupa'ya hapishanelerdeki 800 DAEŞ'liyi ya geri alın ya da salacağız dedi. Yabancı DAEŞ'lılar Batı medyasına röportajlar verdi. Geri dönmek istiyoruz dediler. Bakın yaptıklarını nasıl anlatıyorlar ve daha sonra da bakacağız. Acaba Avrupa geri alabilir mi, almak istiyor mu?
I think a lot of people should have like
Yaşadığım bunca şeyden sonra bence İngiltere'de insanlar bana sempati duymalı.
I didn't know what I was getting into when I left.
DAEŞ'in gelinlerinden Şamima Begüm 15 yaşındayken Suriye'ye kaçtı. İlk çocuğunu hastalıktan kaybetti. DAEŞ'in kafa kestiğini biliyordu ama sorun etmedi. 9 aylık çocuğunu geçtiğimiz günlerde doğuran kadın şimdi çocuğu Jarrar'la geri dönmek istiyor.
In a way, yes, but I don't regret it because
Buraya gelmek bir noktada hataydı ama pişman değilim.
changed me as a person.
Daha güçlü, daha sert bir insan oldum.
It's made me stronger, tougher.
Evlendim. İngiltere'de öyle biriyle tanışamazdım.
I got I wouldn't have someone like him back in the UK. I had my kids.
Peki İngiltere geri almak istiyor mu? Karikatürlü tepkiler, sosyal medyadan yükselen hayır sesleri. En net cevapsa İngiltere İçişleri Bakanı Sajid Javid'den geldi.
Terörist bir örgütü desteklediklerini gösterdiler. Ülkemize karşı nefret dolular.
Muhammed Ali, DAEŞ'in yabancıları kazanması için sosyal medyadan propaganda yapmış. Şimdi ise dönmek istiyor. İddiası ise şu.
I mean, why shouldn't I be able to go?
Neden eve geri dönmeyeyim ki?
Nothing in Canada.
Kanada'da hiçbir suç işlemedim.
I broken no laws there at all.
Alabama'dan kaçıp Suriye'ye giden Hoda Mutana ilk çocuğu hastalıktan ölen DAEŞ gelini iki kere kaçmış, sonra da yakalanmış. Şimdi ise Amerika'ya dönmek istiyor.
Buraya gelince anladım ki büyük hata yaptım. Kendimin ve çocuğumun geleceğini mahvettim.
Radikalleşme Çalışmaları için Uluslararası Merkezi'nin çalışmasına göre 6.000'e yakın batılı DAEŞ mensubu Suriye ve Irak'ta. Fransa listede başı çekerken onu Almanya'dan giden DAEŞ mensupları izliyor. İki ülkede DAEŞ'lıların dönmesine soğuk bakıyor. Almanya bunun çok uzun bir çalışma gerektirdiğini söylerken Fransa Trump'ın talebine şimdilik yanıt vermeyeceğiz diyor.
Suriyeli mülteciler ülkelerine geri dönmek istiyor mu? Amerika ile üzerinde konuşulan güvenli bölge bu geri dönüşleri sağlar mı? Tüm bu soruların yanıtını Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülnur Aybet diplomasi dosyası için anlattı.
Dura kalka diyebilirim, bir 3 sene içinde çok boyutlu bir proje yaptık. Neden çok boyutlu? Çünkü Suriye krizinin Türkiye yansımaları da çok boyutlu olmuştur.
O çalışmayı tüm detaylarıyla anlattı. Doğudaki mülteciler geri dönmek istiyor dedi ve nedenlerini sıraladı. Soğuk Savaş sonrası Avrupa'nın güvenliğinin inşası, Avrupa Güvenlik İşbirliği'nin dinamikleri ve vizyon arayışındaki NATO kitaplarının yazarı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Gülnur Aybet, Suriye krizinin Türkiye'ye yansımaları isimli çalışmasını diplomasi dosyasında değerlendirdi.
Biz projede kamp içinde yaşayan Suriyelilerle ve kamp dışında yaşayan Suriyelilerle derinlemesine mülakatlar yaptık. Mülakat yaptığımız bütün Suriyeliler, şunu söyleyebilirim. Her mülakatın da başında ben bulundum. Bir kısmını da ben kendim bizzat yaptım. Hepsi istisnasız ülkemize geri dönmek istiyoruz dediler. Aynı zamanda ankette de aynı bulgular çıktı. Yani sanırım burada gördüğümüz kadarıyla da bir aidiyet konusuyla ilgili ülkelerine geri dönme istekleri çok yüksek. Mesela hali vakti yerinde olanlar, çok daha ekonomik güçlük çekenler, kampta 3 senedir bir çadırda yaşayanlar, yani sosyoekonomik durumu çok farklı olan Suriyelilerle görüştüğümüzde de hep bulgumuz aynı çıktı, geri dönmek istiyorlar.
Peki Batı illerindeki Suriyeliler ve genç yaştaki Suriyeliler, onlar da geri dönmek istiyor mu?
Burada tabii kırılgan olan kesimler de var. Bizim araştırmamızda en kırılgan kesim meslek sahibi fakat bekar ve genç olan erkeklerdi. Bunlar mesela diyelim ki Suriye'de bir biyokimya mühendisi ama kampta 3 senedir oturuyor. Oradaki geçici eğitim merkezinde çocuklara fizik kimya dersi veriyor. Bu insan 29-30 yaşında geleceği hakkında hiçbir şey göremiyor. Bunlar en kırılgan olanları ve bunlar için de yapılacak şey yani ya bir tekrar topluma kazandırma çabası, bir istihdam meselesi ya da yani dönmek isteyenlere dönebilmeleri için bir alan açmak.
Türkiye'de artan mülteci karşıtlığının nedeni tam olarak ne? Aybet duyumlar üzerinden yaratılan algıya işaret ediyor.
Mesela soruyoruz bu Suriyelilerle ilgili hani görüşünüz nedir? Mesela diyor ki sağlık sistemlerinden benden daha çok yararlanıyor veya şöyle bir efsane dolaşmaya başlamıştı biraz da doğu illerimizden birinde. İkinci yasa dışı evlilikler, işte Suriyeli kadınlar geliyor, aile yapımızı bozuyor. Ama esas sahada verilere baktığımız zaman bunun doğru olmadığını görüyoruz. Peki siz bu algıyı oluştururken bu sizin bizzat kendi yaşadığınız bir olaydan mı kaynaklanıyor yoksa görgü tanığı olduğunuz bir olaydan? Hayır, şöyle falancadan duydum.
Yani hep üçüncü şahıs üzerinden, duyumlar üzerine algıların yaygınlaştığını gördük. Şimdi istisna olarak bazı şeyler oluyor mu olumsuz? Oluyordur ama algıdaki kadar yaygın olmadığını, hatta algının çok fazla eksajere edilerek yayıldığını hep bu duyumlardan dolayı bunu daha çok yani gördük.
Aybet mültecilerin dönüşü için güvenli bölgenin önemine değindi.
Her şeyden önce orada çatışmanın bitmesi gerekiyor. Çatışmanın bitmesi için de bazı operasyonların yapılması. Şimdi biz kendimizden örnek olarak yola çıkarsak Türkiye bu konuda ne yaptı? Fırat Kalkanı'yla, Zeytin Dalı operasyonlarıyla oralarda zaten çatışmanın durmasını, kendini zaten Türkiye burada ulusal güvenliğini koruma amaçlı bu operasyonları yaptı. Fakat aynı zamanda da genelinde o bölgelerde çatışmayı durdurdu. Şimdi çatışma sonrası operasyon yapmakla bitmiyor. Türkiye aynı zamanda tek başına olarak, bakın yani başka ülkelerle ortak olarak değil, bu bölgelerde müthiş bir insani yardım savaş sonrası yapılanmada bir altyapı kurdu. Ve bunu yapacak kurumları var. Yani AFAD'dan, Kızılay'dan, TİKA'ya tutun bütün bakanlıkların da katıldığı ve kendi alanlarında katılım yaptıkları bir savaş sonrası yapılanma ve hayatı normale geri döndürme. Ve bunu hem Afrin'de hem Fırat Kalkanı'nda Türkiye bu kadar başarıyla yapabilmiş tek ülkedir. Bu yüzden Türkiye'nin zaten deneyimi var.
Neden Türkiye uluslararası koalisyonun olduğu güvenli bölgeye sıcak bakmıyor? Aybet şöyle anlatıyor.
Bizim mutlaka böyle bir güvenli bölge kurulumunda orada başı çeken ülke olmamız lazım. Çünkü bizim zaten bu konuda deneyimimiz var. Diğer ülkelerle oluşursa onların buradan terör örgütünün varlığıyla ilgili somut bir adım atmasından emin değiliz. Yani terör örgütünün oradan çıkarılması konusunda ne yapacaklar? Bundan bir güvencemiz yok. Ama bunu ancak biz yani temin edebiliriz ve orada bütün değişik etnik gruplardan oluşan insanların oranın orijinal demografik yapısına göre barış içinde yaşamasını da sağlayabiliriz. Bizim herhangi bir etnik gruba karşı bir düşmanlığımız ya da söylenildiği gibi batıdaki bazı medya organları tarafından böyle bir tutumumuz yok.
Bu haberle diplomasi dosyasını noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.